Adil.
Efendim.
Bugün dinozorlara saldıracağız.
Yes be.
Arkadaşlar sizinle birlikte bugün ee, şu dinozorlara saldıracağız.
Kanala oynuyor.
Bu top da nereden geldi böyle?
Evet.
Neyse şimdi videomuza başlayalım.
Evet, şu topu atayım.
Hadi dinozorlara saldıralım.
İki. İki.
Hadi dinozorların bölgesine geldik.
Anne. Evet.
Şimdi şuradakilere bakalım. Bak. Burada dinozorlar ülkesi var.
Evet.
Şöyle. Ben uyuyacağım.
Ben de.
Gel yanıma. Yarın saldıracağız.
Metin ne zaman sabah olacak? Metin sabah olsun artık.
Tamam. Hadi. Bak şurada dinozorlar var. Hadi Asaf, hadi şu dinozorları şöyle bakalım, bir yanına gelelim hadi.
Evet.
Kapı var burada, kıralım.
Evet.
Ha, hadi saldırıyorlar.
Hadi.
T-Rex gücü. Al sana. Aa.
Bu ne? Ya neden bu bana saldırdı?
Uh.
Ah. Tam gücü bu. Ah. Eh.
Ah.
Bu, bu ne kadar güçlüymüş.
Hayır.
Eh.
Tamam, öldürdüm.
İşim bitti. Ah. Sırrım. Bakayım ben.
Hadi hepsini öldür hadi. Hepsini öldürdük.
O böcek var.
Nerede? Böcekten korkmak yok. Hadi.
Burada gerçek böcek var.
Tamam tamam boş ver hadi. Ağacı da kır. O herki bütün dinozorları öldürdük.
Ah. Ah.
Ha? Hayır.
Hmm. Ah. Ah. Bunlar bir saniye atacağım.
Hayır.
Ah.
Geri kalanı. Geri kalanı ikinci bölümde arkadaşlar. Arkadaşlar geri kalanı ikinci bölümde. İkinci bölümde Adil Asaf'ı kurtaracağım. Gel buraya.